Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere yamultma kodunu vereceğim. O zaman arkadaşlar modsuz yamultma kodunu vereceğim. O zaman arkadaşlar hemen boş yapmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak Toolbox'umuza girdim. Toolbox'a girdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hemen dünya yaratalım bir tane. Şimdi arkadaşlar oluşturdum dünyayı. <clears throat> Arkadaşlar şimdi hemen geldik. Ben şöyle arkadaşlar komutu hemen yapayım. Arkadaşlar şimdi hemen komutu yazıyorum. Em, neydi o komut lan? Yamultma ha. Yamultma. Arkadaşlar yamultma kodu bu. Şimdi arkadaşlar ben hemen deniyorum. Şu canlıların üstünde deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar ama çalışıyor mu? Çalışmazsa. Hmm. Çalışacak ama arkadaşlar. Bekleyin ben hemen şu koyunda deneyeyim. Koyuncuk gel buraya. Arkadaşlar çalıştı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çalıştı komut. Bakın direkt yamultuyorum, izleyin. Hemen evet şöyle arkadaşlar yamulttum. Mesela şunu da yamulttum. Bakın arkadaşlar gagası dönüyor. Bu arkadaşlar yamultma. Bakın bunu yamulttum. Ama arkadaşlar öyle gerçek yamultma gibi değil. Arkadaşlar slime'larda bir şey yaramıyor. Domuzlarda da işe yaramıyor. Arkadaşlar em, yamultma kodunu vereceğim şimdi. Yamultma kodu bu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hmm, videomuz kısacası bu kadardı. Belki beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman bay bay.